Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ayaz'la beraber güzel bir yürüyüş yapacağız. Akbaşımız. Birçok izleyicimiz de yazıyor zaten ne zamandır Ayaz'ı göstermiyorsun diye. Evet. Kaç gündür Ayaz'ı gezmeye çıkaramıyordum. Bugün de sıra onda. Sırayla tek tek gezdireceğiz böyle. Ayaz biraz zayıfladı. Tüye girdi arkadaşlar. Tüy dökme zamanı döneminde. Tüy döküyor. Aşırı bir tüy döküyor. O yüzden biraz zayıfladı. Ayaz! Gel oğlum. Ama tüyünü attıktan sonra yine toparlayacaktır. Gel bakayım. Ayaz! Pişt, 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 pişt. Ayaz! Gel. Gel oğlum. Yok. Hadi oğlum. Heh. Yıldız da burada bizimle beraber. Gel. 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 Yıldız. Bir şey gördü yine. Gel. Gel oğlum gel. Ha, oradan koyun sürüleri geliyor. Evet, orada da köpekler olduğu için Yıldız o tarafa gidiyor. Gel oğlum gel. Gel gel kızım gel. Evet, koyun sürüleri var ondan. Ayaz'ım. Aferin oğluma. Gel gel buraya gel. Ayaz hayır. Ayaz. Şşt, bak o da gördü. Yıldız. Ayaz buraya gel. Gel gel oğlum gel. Eyvah eyvah, inşallah gitmez. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel gel. Eyvah eyvah, orada da bir sürü köpek var. Gel oğlum gel. Gel buraya. Orada beyaz bir köpek de yaklaşıyor Ayaz'a doğru ama inşallah koyun sürüleri bir an önce uzaklaşır da onlar da döner. Gel oğlum gel. İyi, bu beyaz köpek döndü arkadaşlar. Ayaz da döndü geldi. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel bakayım. Bak yine koşarak geliyor. Ayaz'ın döndüğünü görünce şimdi kendi koştu geldi bak. Hayır oğlum git oğlum git. Ayaz durunca geri dönüyor. Gel oğlum aslan oğlum benim. Aferin benim oğluma. Çok akıllı, çok iyi dinliyor. Çok iyi dinliyormuş benim oğlum. Aferin benim Ayaz'ıma. Aferin benim deli oğlum.
Nerede lan? Gel oğlum gel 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 gel. Ayaz gel oğlum gel. Gel. Aslan oğlum benim gel. Daha genç bir hayvan. Orijinalde bir akbaş arkadaşlar. Bunun da yavrularını alacağız. Bir yerden hatta dişisinin sözünü aldık ama yavruları varmış. Biraz daha büyüdükten sonra o dişiyi bize verecek. Gel buraya. Buraya gel Ayaz. Ayaz. Şşt, gel. Gel oğlum gel. Yıldız ortalığı karıştırıyor. Yıldız o yanda olduğu için. Yoksa Ayaz çok akıllı o konuda. Söz dinliyor hem de bırakıp gitmiyor kolay kolay. Ama Yıldız da olduğu için ister istemez tetikliyor onu. Gel oğlum gel gel gel. Ayaz gel gel gel. Ben biraz daha ters istikamete doğru gideyim ki. Gel gel gel. Oğlum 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 oğlum. Oğlum. Hanimiş baboş. Hanimiş. Tut. Oğlum. Tut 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 tut. Aferin benim oğlum. Aferin. Hanimiş. Taraflarda gez oğlum. Hadi. Hanimiş benim aslanım. Çok karakterli bir köpek arkadaşlar. Çok da sert. Hiç geri vitesi yok. Çok cesur bir köpek. Tek sorunumuz sadece biraz çok zayıfladı. O da tüy döneminde gördüğünüz gibi tüy döküyor. O yüzden biraz zayıfladı. Ama kısa sürede tekrar toparlar, kilosunu alır. Değil mi Ayaz'ım? Hanimiş? Alo. Gel bakayım. Herif herif. Ayaz. En son açtım da bir vukuat yaşanmıştı. Başka bir köpekle dövüşmüştü. Hem de çok da ağır yaralamıştı köpeği ayağından falan. Onu da tedavisini yaptık. İlgilendik. Zaten yabancı değil, arkadaşımızın, komşumuzun, yeğenimizin köpeğiydi. O yüzden sorun olmadı. Gel bakayım gel. Aferin benim oğlum. Lan Ayaz. Ayaz. Pişt, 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 pişt. Pişt, pişt, pişt. Yıldız. Gel buraya. Şikayetçi seni karıştırma ortalığı, buraya gel. İzleyicilerimiz merak etmişler Ayaz ne durumda diye. Bir şey mi oldu diye. Doğru, haklılar da. Çünkü bayağıdır paylaşmadım onu ama gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sorun yok. Sadece biraz zayıfladı benim oğlum. Zayıfladı benim oğlum. Gel. Hanimiş. Bununla da koyun sürüsüne gideceğiz. Zaten bu köyde yetişmiş. Koyunlar da çok iyi biliyor. O yüzden böyle koyun sürüsünde de görmek isteriz bunu. Hatta çok yakın zamanda koyun sürüsüne götürebilirim. İşte oradaki o beyaz erkek köpek var amcamların. O sıkıntı, onu olmadı. Bağlarız bir gün. Bunu götürürüz. Aferin oğlum oğlum. Aslan oğlum. Hanimiş lan? Yıldız sen var ya Yıldız, ortalığı karıştırıyorsun Yıldız. Yıldız Hanım.
Kur mu yapıyorsun lan? <laughs> Kur mu yapıyorsun lan sen Yıldız'a? He? Ayaz. Ayaz. Hanimiş. Herif. Aferin. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gel Yıldız. Gel. Hadi be. Arkadaşlar, kara kızın da şu anda olduğu yeri öğrendik. O da yabancı değil. Tanıdık birinin oradaymış. Hatta gitmiş orada kalmış. Bunlar da ekmek falan verince orada öyle kalıvermiş. Ama gidip getireceğiz. Dün gidecektim hatta. Gel buraya Ayaz. Gel. Gel oğlum. Hadi gel. Müsait değildi kendisi, evde yoktu. O yüzden gidemedim. Gel oğlum. Ama müjdeli bir haber verdi açıkçası. 2 gün önce doğurmuş arkadaşlar kara kız. Şu anda da yavruları var. Bakalım inşallah yarın onlar da müsait olursa yarın gideceğim. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ateşle eşleştirmiştik. Ateşin yavruları doğdu. Ama kaç tane falan inanın ki bilmiyorum. Sormadım da. Tamam dedim. Sadece onu söyleyince tamam dedim kardeşim, ben geleceğim. Bugün daha yeni haber aldım, doğum haberini. Yarın inşallah ilk işimiz gidip kara kızı görmek. Yavrularını görmek. Bakalım yeri müsaitse birkaç gün orada kalabilir. Ellemek istemiyoruz yeni doğurduğu için. Yavrularda sorun olmasın diye. Öyle bir şey olabilir ama tabii dediğim gibi gidip görüşeceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz. Bakalım yarın inşallah hep beraber göreceğiz ateşin yavrularını. Gel. Gel oğlum gel. Ayaz. Şimdi ben Ayaz'ı bağlayacağım arkadaşlar. Çünkü akşam saatleri koyun sürüleri falan da geliyor. Köpekler de çok. Köyden de çok uzaklaşmadım açıkçası. Yakınım. O yüzden böyle Ayaz'ı sizlerle paylaşmak istedim. Çok merak edenler vardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.